Kızlar bugün biraz daha iyiyim. Arveles'im burada. Şu dudağımın burasını bir alçaklık var, fark ettiniz mi? Burada şimdi dişler kesildiği için öyle geçiciler var diye. Bugün gideceğim. Yeni geçicilerim gelmiş olacak. Çünkü malum e, cumartesi günü açılışımız, <laughs> konuşmama bak. Ama sonu çok güzel olacak. Aşkım bir de kurtulacağım. O dişen düşler, düşler. Anladın sen. Ne yapıyorsunuz? Şimdi şöyle. Bunlar geçici tabii. Yani geçici sürelik takılanlar böyle kalmıyor. Kesiliyor ya, hava almasın diye ve dişsiz kalma diye takılıyor. Öyle çarpık gibi şimdi duruyor ama bunlar değişecek. Biraz zor. İlk günü zor ama böyle çok da şey değil yani. Arvelesi içtikten sonra komple kesiliyor ki Esma bana orada şey dedi, ağrı kesici yine yapayım hiç çekme dedi. Yok dedim. Benim o uyuşuklukta sigara içme çabamı görseniz çıldırırsınız gülmekten. Dur o videoyu bulursam atacağım, bekle.